Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm 4'ün 1. sezonundaki Geralt görevlerinin ikinci versiyonunu yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Rakiplere Excalibur tüfeğiyle hasar ver görevini yapacağız. Kale bölgesindeki Yemin Kardeşliği sandığını açıp tüfeğimiz çıkabilir arkadaşlar. Ve oradaki boss'a hasar verdikçe de görev sayılıyor. Evet arkadaşlar, boss öldü ve silahlarını kaçırıyoruz burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görevi hızlı bir şekilde bitirdim. Diğer görevlerde görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar ekstradan kalkan doldur görevini yapacağız. Bunun için bol bol kalkan iksirleri içeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalkan iksirlerini topladık. Hadi içelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görevi hızlı bir şekilde bitirdim. Umarım diğer görevleri de hızlı bir şekilde bitiririz. Binek üzerindeyken rakipleri avla görevini yapmak için motora binmemiz gerekiyor. Hadi ben harita üzerinden bir motor bulayım. Arkadaşlar haritanın tam bu noktasında motoru bulabilirsiniz. Bakalım rakipleri öldürebilecek miyiz? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görevi hızlı bir şekilde bitirdik. Umarım video işinize yaramıştır arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Esen kalın.